Andy'nin nesi var? Andy'nin nesi var? Andy'nin nesi var? Andy'nin nesi var? Merhaba, ben Andy. Bütün okul merakta ama okulun yeni maskotu hedefte. Şaka diye başlar, kontrolden çıkar, bütün kasaba haykırır. Herkese şaka yapar. Şakacı. Andy'nin nesi var? Andy'nin nesi var? Herkese şaka yapar. Şakacı. Andy'nin nesi var? Andy'nin nesi var?
İşte en iyi takım, işte kazanan takım Penguenler.
Bazı şakalar kişisel ve gizlidir. Bazıları ise herkesin eğlenmesi içindir. Bu gerçekten büyük bir olay olacak. Garantili bir başarı. Evet, işte buradayım. Yani yukarıdayım. Korkmayın, göründüğü kadar kötü değil.
Cefakar Doğu Lisesi futbol takımı iyi bir oyun çıkarın ve kazanın. Yaşasın güçlü penguenler.
<laughs> Ha, size başından anlatayım. Her şey şöyle başladı.
Maskot.
Benim işimde başarılı olmak için sabahları çok erken kalkmanız gerekir. Oh! Ah, garip bir alarmdır ama işe yarar. İşe koyulma ve ablam Jen'i bunaltma zamanı.
İşte en iyi takım, işte kazanan takım, işte güçlü penguenler. Andy!
Zekice. Pekala, böyle bir şey kim yapmış olabilir?
Bilmiyorum ama öğrenirsem ilk sana söylerim baba.
Hoşça kal. Kahvaltı için sağ ol Andy.
Sana kahvaltı mı hazırladı?
Hayır, kahvaltı etmememi sağladı. Hoşça kal.
Güle güle. Andy.
Oh, bu ne içindi?
Havlu rafındaki pomponlar içindi.
Neden bahsettiğini anlamıyorum Jen.
Neyse gitmem gerek. Bugün okul toplantısı var. Bay De Rosa okulun yeni maskotunu açıklayacak. Çok heyecanlıyım anne.
Vay canına, bugün mü açıklıyor? Yeni okul maskotu mu?
Hadi Andy, sanki bilmiyordun. Bu arada arkadaşlarımın yanındayken bana selam verme lütfen. Teşekkür ederim.
Güle güle. Sonra görüşürüz.
Vay be, gerçekten de bugün müymüş? Yeni okul maskotu. Ha, bunu daha yeni duyuyorum. Neyse, hareket zamanı.
Bugün smoking günü.
Umarım her şey yolunda gider.
Endişeli misin?
Aa, belki biraz. Mesela kuşçu çocuk nerede? Hala gelmedi.
Hey, sakin ol. Birazdan gelir. O Muş'un arkadaşı ve Muş hiçbir zaman bizi yüzüstü bırakmadı.
Ha?
Muş'un arkadaşları siz misiniz?
Muş'un arkadaşları.
Evet.
Evet.
Ben getirebilirim.
Malları saat 2'de mi?
11 daha iyi. 11'de görüşürüz.
Ama 11 tam şeye denk geliyor.
Görüşürüz.
Fermuar 1925 yılında icat edilmiş ve pantolonlar bugün giydiğimiz haline gelmiştir.
Onu 14 geçiyor.
Pantolon.
Basit ve klasik ama tek kelimeyle başarılı.
Matematikten sonra proje üzerinde çalışmalıyız.
Sorun. Matematikten sonra smokinleri almalıyım.
Hay aksi. Bu durumda planda gecikme oluyor.
Biliyorum, çabuk olacağım ama önce bir plan yapmam gerekiyor.
Şu anda CFK Doğu Lisesi'nden canlı yayındayız. Okul genelinde büyük bir heyecan hakim. Bugün okulun eski maskotu Bay Groovy emekli ediliyor. Ve yeni maskot okula tanıtılıyor.
Hey, skuterını ödünç alabilir miyim?
Dikkatli ol ama.
Olurum.
Çukurlara girme sakın.
Girmem.
Kullandığın zaman kilitlemeyi de unutma.
Unutmam, unutmam, unutmam. Sağ ol.
Pekala, durun bakalım. İkiniz yine ne planlıyorsunuz?
Yeni ek not projemizi planlıyoruz efendim. Hı?
İyi şanslar. Yarım saat sonra görüşürüz.
Hey sen, hadi be. Öğretmenler tuvaletinin sifonu bozulmuş, hemen bakıver. Hey, nereye gidiyorsun?
Olur.
Söyle dedim, nereye gidiyorsun?
Aletlerimi alacağım.
Bu çirkin sakallı garip adam da kim böyle? Özgeçmişlerini daha dikkatli incelesem iyi olacak.
Al bakalım. Sakın unutma, bu bebekleri serin tutmalısın.
Serin mi?
Evet, sıcak değil. Serin tutmalısın.
Serin.
Görüşürüz.
Sen, dur!
Bay Deroza. Canım sakalım, sakın düşeyim deme. Hı? Ha, ha, ha?
Öğretmenler odasında ne işin var senin?
Ben sadece bilirsiniz işte yani.
Çık dışarı hemen.
İyi fikir.
Tuvaletin sifonu hala bozuk mu? Bir saniye. Seni düzenbaz.
Hı? Hı?
Bir yere kıpırdama. Hemen döneceğim.
Hı.
Aa, evet, bunu da yazarsak tamamlarız, tamam. Ha, evet, tamam, şimdi oldu. Aa, evet. Aa,
Bayan Bebbles, acaba rica etsem bu kutuyu buzdolabına koyabilir misiniz? Sadece kısa bir süre için.
şey...
İnanın zararsız, masum bir fen projesi.
Peki o zaman. Ama oturup müdür beyi beklemen gerekiyor. Birazdan seni cezalandırmaya gelecek.
Sınıfta yeni tel zımbaya ihtiyacımız var lütfen. Bizimki çünkü
Bozuldu.
bozuldu. Evet. Teşekkür ederim. Bizimki bozuldu.
Birkaç programın gerisindeyiz. Herhalde müdür Deroza'nın ofisindeki malzeme dolabında tel zımba vardır, öyle değil mi? Gidip bir baksak bayan...
Evet, olabilir. Aa, ama ben bakarım.
Smokinler nerede?
Buzdolabında. Serin tutulmaları gerekiyor.
Buzdolabında mı? Tamam. Neyse, hadi buradan gidelim.
Bekle, önce önlem almamız gerek.
Müdür DeRosa ve Bayan Wibbles lütfen derhal arka bahçedeki otoparka geliniz.
İşte tel zımba. Benim arka otoparka gitmem gerekiyor. Hemen dönerim.
İşe yarayacak gibi ama sol tarafın biraz tamire ihtiyacı var. Ortasına baksana, çok kötü akıtıyor.
Affedersiniz, sizi beklettim ama otoparktan sahte bir çağrı geldiği için geciktim.
Ne yapacağız?
Her neyse, büyük sürprizi ilk sizin görmenizi istiyorum. Ha?
Evet.
Vay vay vay. Yine siz iki serseri ha? Neyin peşindesiniz? Hadi ötün bakalım. Yumruklarımız konuşmaya başlamadan önce son bir sözünüz var mı?
Bir zeki adam kendini zeki hisseder. İki zeki adam kendilerini zeki hissederler. Üç zeki adamın hepsi zeki hissederler.
Evet, tekrar edebilirseniz kazanırsınız.
Bay Hutchins nerede kaldığımı merak etmiştir.
DeRosa'nın ofisinden tel zımba almaya gittin, unuttun mu? DeRosa'nın ofisindeydin.
Ha evet. Ama bu söylediğim yalandı. Neyse, en iyisi sınıfa dönelim. Oo, olamaz, bak oradalar. Saklan.
Ne? Dikkat! Okul toplantısı 10 dakika içinde başlayacaktır. Öğretmenler lütfen öğrencilerinizi derhal spor salonuna getirin.
Hadi çocuklar, toplantı zamanı.
Yani şaka yapma zamanı. Danny, harekete geçme zamanı.
Hareket istiyoruz, hareket istiyoruz. H-A-R-E-K-E-T. Affedersin. Ortama kaptırdım kendimi.
Şaka yapmanın her anı ihtişamlı değildir. Ara sıra pis işler de yapmanız gerekebilir.
Smokinleri unuttunuz.
Aa evet, sağ ol. Hey, şuna bak. Hazır mısın büyük baba?
Merhaba Andy Larkin, ne yapıyorsun?
Ne mi? Aa, ne olacak? Okul toplantısına gidiyorum.
Bu senin...
Kendisi benim çılgın kuzenim. Anne tarafından ikinci kuşaktan. Sağ solu pek belli olmaz. Dikkatli ol. Her an öbür tarafa göçebilir. Onu okulu gezsin diye getirdim.
Aa, olur, tamam. Görüşürüz. Ben Lori. Hoşça kal Andy'nin kuzeni.
Nedir bu evlat?
Hayır, benim adım Lori ve ben...
Hikaye anlatmamı mı istiyorsun? Peki. Doğuda bir yerlerde Afrika domuzlarını güreştiriyordum.
Vay canına, Danny yaşlı adam rolüne iyi kaptırdı. Aa, Lori'yi ondan kurtarsam iyi olur. Hikaye yok kuzen Bumper. Affedersin.
Önemli değil. Tatlı birine benziyor. İçeride görüşürüz.
Pekala, sen dikkatleri dağıt, ben de diğer smokinleri getireyim ve gösteri başlasın. Yukarıda görüşürüz. Hareket zamanı.
İlk dikkat dağıtma harekatı.
Evet.
Ne oluyor?
İyi misiniz? İyi misiniz?
Ne? İyiyim tatlım ama gidip çoraplarımı değiştireyim.
Nefes aldırmayın, göz açtırmayın. Biz hızlıyız, onlar yavaş. Bastırın penguenler. Nefes aldırmayın, göz açtırmayın. Biz hızlıyız, onlar yavaş. Bastırın penguenler.
Çarşaflar bunları tutar mı dersin?
Umarım tutar.
Bak Andy, haberciler hala burada.
Harika. Şakamız görüntülenecek ve televizyondan milyonlar izleyebilecek.
Buna polisler de dahil Andy.
Güzel bir tezahürattı değil mi? Hepinizin de bildiği gibi yarın takımımızın önemli bir deplasman maçı var. Uzun lafın kısası Cefakar Doğu Lisesi futbol takımı oynayın ve kazanın. Balonlar nerede kaldı? Tam şu anda düşmeleri gerekiyordu.
Teknik bir aksaklık olmuştur.
Teknik meknik. Balonlar nerede? Hemen halledin şunları, çatıya çabuk hadi.
Çabuk ol. Bak.
3 deyince çarşafı bırak, ben de dostlarımızı bırakacağım.
Pekala çocuklar. Fazla uzatmaya gerek yok. Sadık maskotumuz Bay Groovy'ye veda etme zamanı geldi. Evet çocuklar, yeni okul maskotumuza merhaba deyin. Maskotun adı sizin tarafınızdan seçildi. Kokuşmuş Fatih mi? Ah şu çocuklar, hayır hayır hayır. Okulumuzun yeni maskotunun adı Kurnaz, Kurnaz'ı alkışlıyoruz çocuklar.
1, 2, 3.
Bu ne rezalet? Larkin nerede? Benim balonlarım nerede?
Smokinler!
Önce garip maskot ve şimdi de canlı penguenler.
Şuna bak, bizim pire torbası değil mi bu?
Yine Andy'nin işi.
Larkin! Başın büyük belada. Derhal oradan in ve buraya gel.
Kaçın penguenler!
Onu tanımıyormuş gibi davranıyorum anne.
Bu iş kontrolden çıktı. Clyde, şu komik kuşları buradan toplayın hemen çabuk.
Bunlar penguen müdür Derosa.
Ukalalık taslama Martin. Larkin, derhal ofisime.
<laughs>
Uzak durun sizi çirkin güvercinler. Çekilin.
Umarım zavallı kuzenin iyidir.
Bu Lori gerçekten çok saf biri. <laughs> Onu seviyorum. Hiç fena gitmedi ha?
Evet, sen iç çamaşırlarındasın ve bir grup penguen de Derozo'ya saldırıyor.
Ve öğrencilerin de ödü koptu.
Büyük bir başarı. Vay canına. Kaçma zamanın geldi Andy. Al penguenleri beslemen için balık. Hoşça kal.
Sen kendini bilmez, sümüklü suratlı bir entrikacı ve de ayrıca şapşal. Her şeyi berbat ettiğin için teşekkür ederim.
Ha?
Hey, işte Larkin denen çocuk. Yakalayalım. İşin bitti Larkin.
Hadi çabuk yakalayalım onu.
Hadi koşun yakalayalım onu.
Hadi çabuk olun.
Larkin gel buraya.
Koşun hadi gel buraya.
İmdat! İmdat! Beni gagalamayın! Yeter artık!
Cefakar Doğu Lisesi'nde garip şeyler oluyor. Okulun yeni maskotu Andy Larkin adındaki öğrenciye çok benziyordu. Larkin kilotuyla bir tenteden aşağı kaydı ve yanındaki canlı penguenlerle okula yeni bir hava getirdi.